Dostlar merhaba. Kuzey Poyraz ben. Sezon gel- geliyor. Yani çok az bir zamanımız kaldı. Ee, yavaş yavaş e, buraları da bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi buranın e, önündeki demiri aldık. E, kümesler yavaş yavaş arkaya çıkacak. Bu kümesler, bu büyük kümeslerde. Kuşlarımızı da yavaş yavaş e, hedefe alıştırmaya başladık. altı yedi tane de kuşumuz kayboldu hedef dolayısıyla. Hedeften ürktüler. üç dört gündür geziyorlar. İki tanesi geldi. Bir tanesi kayboldu. Muhtemelen martı falan yedi onu. Ee, öbür iki tanesi de gözüküyor. Muhtemelen gelecekler. Eğer gece bir, başlarına bir şey gelmezse onların ikisi de gelir. Ee, kaybolmazlar zannetmiyorum. Yani gidip başkasına tutulmazlar. Bugün hava güzel. Bugünden sonra havalar daha da güzel. Ee, önümüzdeki hafta çok güzel olacak havalar. Artık yavaş yavaş sezon geliyor. Kuşlarımızı da hedefe alıştırmaya başladık. Şu şekilde geziyorlar hedefin üzerinde. Şöyle yapayım. Hedefin üzerinde gezmeye başladılar. Ee, bugün ilk teke şeyi de uçurdum. Kuşlarımdan bir tane e, bir gök arka tepe var. Onu da bugün kaldırdık. Geldi yerine indi. Yani hiçbir hata yapmadı. E, lakin oyun falan yapmadı. Kuş bir kalkarken bir de inerken takla attığını gördük. Bu da bir şey. Yerine insin yeter zaten. E, hedefimizin de az bir işi kaldı. Ortasını dolduracağım. Onun haricinde pek bir işimiz kalmadı. Bu kümesleri kaldırıp önüne salma yaptıktan sonra da bir problem kalmıyor. Yavaş yavaş sezon geldi artık. Böyle bir video çekeyim. Sizlerle paylaşayım. Sundurma da güzel oldu. Bunun altında oturuyoruz. Kuşların kanatları gelmedi. Enteresan bir şekilde millet ekeye kuş kaldırıyor yarışa. Bizim burada üç yüz tane kadar kuşumuz var. Daha bir tane kuşumuz eke kanadını dizmedi. Yani uçmayan kuş bile kanadını dizmedi.
Enteresan bir durum. Yani onlar nasıl diziyor, bizimkiler dizmiyor. Yoksa muhtemelen kanat alıyorlar. Kanat çekiyorlar. Kanat çekse de hani dizdiğini düşünün. Bir de o kuşun hazır olması için bir ay uçması lazım ki hazır kıvama gelmesi için. Ne zaman çekiyorlar, nasıl yapıyorlar? Enteresan, anlamıyorum. Kanat çekmek işi bize göre değil. Zaten biz kuşun asla kanadını çekmiyoruz. Havalar, yani millet işte bu dokuzuncu onuncu ayı yakalamaya çalışıyor. Kanat çekiyor. Bizim kuşlarımız yani gidişata göre Nisan Mayıs'a kalacak ya da yani onuncu on birinci ayda havalar güzel giderse uçmaya başlayacaklar. Yani hava güzel giderse uçacak. O zaman da havalar bozacak. Muhtemelen uçamayacaklar. Sadece bir Nisan Mayıs kalıyor önümüzde. Nisan Mayıs'ta uçuracağız herhalde. Bilmiyorum. Yani yarışa göre kuş hazırlamak bir sürü şeyi var yani. Kanadını çekmen lazım bilmem. O bize göre bir şey değil. Ben kuşun bir tane tüyünü çekmem. Kuş kanadını kendi dizecek. Öyle uçacak yani. Kendimi kandıracak halim yok. Kanadı çekilen kuş zaten yavru kuştur. Neyse. Girmeyelim bu konulara çok fazla. <clears throat> Biz sabırla bekliyoruz. Geliyoruz buraya her gün. Açıyoruz, gezdiriyoruz. Kuşlar rutin banyosunu alıyor. Dışarıda geziyor. Şimdi hedefe de birçoğunu alıştırdım. İki kümes kaldı. Onlar kesinlikle hedefin üstüne çıkmıyorlar. Zaten kaybolanlar da o kümesten yani. Ayağını kesen gidiyor. Hedef sanki başka bir yerdeymiş gibi. Çok da güzel damızlık bir erkek gitti. Yani beş tane vardı o kuşlardan. Dördü dişi. O erkek çok lazımdı. Bu üçüncü gün geziyor. Biraz önce gördüm. Geçti buradan. Hiç bu tarafa bakmadı. Ama mutlaka teslim olacak. İnşallah hani başına bir şey gelmez. Gelir. Mutlaka gelir. Çünkü çok acıktı da üç gün oldu. İki gündür de çok aşırı yağmur yağıyor. Bayağı ezildi kuş. İnşallah gelecek. Hedefin ortası dediğim gibi böyle boş kaldı. Önemli değil, onu dolduracağız. Çok önemli bir şey değil. Ama kuşlar üzerine çıkıyor. Ee, bakalım teke uçacak kuşlarda ne, nasıl bir problem yaşayacağız. Yani kanatlarını dizen kuşları, onları da hedefe çıkartmaya başladık. Lakin hani oraya mı iner, gelir buraya boşluğa mı iner veya diğer tarafa mı iner onu bilmiyoruz. Uçurduğumuz zaman tecrübe edeceğiz. Ama şu an rutin her şey güzel. Tabii daha hedef bitmedi. Şuraya da bir sıra daha taş yapacağız. E, yorgunuz. E, yarım bıraktık yani işin aslı. Ama her şey rutin. İstediğimiz gibi gidiyor.
Buraları biçtirdim. Buralar çok yeşildi. Buraların temizliğini falan da yaptırdım. Yani iyicene hazırız sezon Allah'ın izniyle. Kuş uçurmayı özledik arkadaşlar. Gerçekten kuş uçurmayı özledik. Çok merak ettiğim kuşlar var. Kuşların içinde onları görmek istiyorum. Size, size hatta bir iki tanesini göstereyim. Şurada tam karşıda taşın üzerinde duran bir bozdumanlı dişi var. Şu gök erkeğin kızıdır. Babası da şurada arkası dönük olan yerdeki. Bozdumanlı dişi görüyorsunuz taşta soldaki. Şu an kuyruğunu kaşıyan dişi. Hiç daha havaya vermedik. Tur bile atmadı. Kanadını dizmesini bekliyorum. Zaten dizer dizmez kovalamaya başlayacağım. Şu kırmızı kirli topraktan getirelim dedik. E, bu, bu toprak için Arnavutköy'e gittim. Arnavutköy'de e, bir Arnavutköy'ün girişinde bir yerde var bu topraktan. Yani sırf almak için kırk elli kilometre yol gittik. Yani doldurduk biz, yeter dedik. on beş çuval, on beş çuval hiçbir şey yetmedi. Yani şurayı çok az bile doldurmadı. Bir elli çuval falan lazım. Bunu da bu şekilde bir toprak yapacağım. Bu ortasını. Elimizden geldiği kadar e, titiz davranmaya çalışıyoruz. Güzel olsun diye uğraşıyoruz. Bu toprak da burada hedefin üzerinde güzel duracağına eminim. Bu şekilde. Yavaş yavaş oyalanıyoruz. İşte zaman öldürüyoruz. Video çekmek istiyorum. Kuş uçurken video çekmek istiyorum. Hani biraz ara vereyim dedim ama insanın canı sıkılıyor. Bari boş duracağımıza video çekelim. Hem dostlarımıza da bir meşgale olur. Kuşların sağlığı yerinde. Rutin. Çok şükür yaz sezonunu hastalıksız atlattık. Bir tane kuşumuzu hasta etmedik. Güzel bir şekilde bir sezon geçirdik. İyi yavru aldık. Hazır uçacak çok kuş var. Yani iyi yavrular ürettik. Bu sezon kuşlar dediğim gibi zirvede zaten. Yani çok iyi kuşları çok iyi kuşlarla kırdık. Hepsi bildiğimiz kuş. Zaten burada gördüğünüz bütün kuşlar bizde çıkma. Yani e, sağdan soldan biz kuş küme, kümesimize sokmuyoruz.
Şurada bakın bir gök erkek var. Bunu evden getirdim. Soldaki, evet. Bu bizim çakmaklardan çıkma. Yalnız bu kuş e, doğuştan kanatları sakat çıktı. Böyle tutuk gibi. Damızlıkta duruyordu. Getirdim buraya geçsin diye maşallah. İki çifte yavru büyüttü. Koçum benim. <laughs> Yavruları da nerede büyüttü? Size göstereyim isterseniz inanamayacaksınız. Kanatları tutuk diye yukarıya çıkamıyor hayvancağız. Ama o kadar özverili ki hayvan. Bakın yavruları nerede büyüttüler. Ki burada o kadar da kuş var ama bakın yavruları nerede? Burada yerde büyüttü. Çok da sağlıklı. Dokunamıyorum, temizleyemiyorum da burayı. İki tane çok sağlıklı yavru büyüttüler burada. İkisi de dumanlı çıkmış. Eşi boz dumanlı. Ee, kimileri hedefin büyük olduğunu söyledi. Ya çok büyük yapmışsın, çok büyük tutmuşsun dedi. Şimdi biz buradaki amacımız, şöyle göstereyim. Burası bir dönüm arazi. Yani elli metre bir yer değil ki buraya ufacık bir hedef yapalım. Çünkü kuşu oraya indirmemiz gerekiyor. Mecbur alanının biraz büyük olması lazım. Bunu hesaba katarak bu hedefi yaptım. Bence güzel oldu. Çok yüksek değil. Alçak da değil. Yani bir kaldırım taşı boyun, boyutunda biraz az bir şey daha büyük ama güzel. İşe yarayacağından eminim. Çünkü kuşlarımız, bizim kuşlarımızda sokulmada problem yok. Gelip hedefin üzerine oynarsa daha da büyük keyif verecek. Bunu düşünerekten hedefi büyük tuttum. Bence de iyi oldu yani, fena değil. Bu şekilde böyle bir kısa video yapayım dedim, size paylaşayım. İnşallah havalar böyle giderse Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Hep rüzgarı kolluyoruz. Sürekli bize yarayan e, lodos, yani bizim kuşumuzun bu taraftan gelmesi lazım. E, oradan geldiği zaman çok iyi. Yani gerçek oyununu gösteriyor hayvan. Yani lodos. Aslında lodos kötü bir havadır ama maalesef bize burada lodos yarıyor. Lodos'ta kuşlarımız daha başarılı. Poyraz'da da iyiler fakat e, Poyraz estiği zaman rüzgar kuşu basıyor. Hayvan bu sefer gerçek oyununu sergileyemiyor. Onun için e, lodos. Bize tek cephe lodos. Bakalım hayırlısı. Bu kadar bekledik. Yazın başından beri bekledik. Hala da bekliyoruz.
Dostlar, e, böyle bir kısa bir video olsun istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.